Evet dostlar, bugün günlerden e, Cuma. E, gene Sadullah abiyle beraber Ankara'dan Bodrum'a çıkış yaptık. Dostlar. Evet Sadullah Bey. Ne yaptın? Son kontrolleri yapıyorsun.
Bakıyoruz arkadaş.
Lastiklere bakıyoruz değil mi?
Evet.
Hava çok sıcak. Lastikler ısınır mı? Isınır.
İnşallah.
İnşallah mı? Isınır lastikler.
Sınır.
Ne yapacağız? Dinlene dinlene gideceğiz yani.
Yine fazla hız yapmayacağız.
Şöyle karavanımızın, evimizin içi diyelim yani. Karavan demeyelim buna. Bu bir artı bir. Sadullah abideki iki artı birdi değil mi? Dostlar dün gece yola çıktık Ankara'dan Bodrum'a. Hız sınırı yetmiş bunun ama biz altmışı geçemiyoruz. altmıştan sonra artık arka sallamaya başlıyor. Niye böyle onu da anlamış değilim. Ee, çok sıkıntılı bir yolculuk. Yani yavaş gittiğin için yol bitmiyor abi. Dün akşam sekiz Ankara'dan çıktık, daha Sandıklı'dayız. Oo Ali canım günaydın. Ali canım günaydın, ne yapıyorsun ya? Ya Ali Can'ı da buraya yatırdık arkadaşlar. Dün gece yoruldu o da. Onlar çünkü üç kişi sağda olabilir. Bu da iki artı bir. Ali Can şu üst odalarda bir yataydın ya. Ha. <laughs> Ee, şunlar bizim çadır malzemeleri arkadaşlar. Hani Bodrum'a gittiğimiz için. Ee, dedik belki bir gece sahilde kalırız hani denize menize girerken. Sadullah abiyle yolculuğumuz devam ediyor. Abi şu yüke üç buçuk ton. Ee, şu lastikler çok küçük olmuş gerçekten. Yani şuna bakın, lastikleri bastırıyor. Lastiklerin havaları tam bu arada. Ondan dolayı zaten yolda geziliyor. Yani şu lastikler birazcık dışarıda olaymıştı şöyle. Birazcık da bir tık da sağlam olaymıştı büyük lastiklerden. Hiçbir sıkıntı olmazmıştı herhalde. Bu sekiz metre boyu. Bu sekiz metre, bendeki yedi metre.
Evet Sadullah Bey. Zafer abi dostlar da ya. Hadi yavaş yavaş çıkalım. Alican nerede? Evet dostlar, yola çıkmış bulunmaktayız. Gece e, dörde kadar sürdük. dörtten sonra yattık biraz. Çünkü dörde kadar niye sürdük? Abi zaten çok yavaş gidiyoruz. elli kilometreyle, altmış kilometreyle gidiyoruz. altmışı geçemiyorsun abi. altmışı geçtikten sonra araba savurmaya başlıyor. Yani çok sıkıntılı bir yolculuğumuz geçiyor da inşallah Rabbimden kazasız belasız e, cezasız inşallah Bodrum'a varırız, geri döneriz inşallah. Çünkü abi hız yapamıyorsun, yol bitmiyor. Dün akşam sekizde çıktık. Dedik ki akşam serinlikle çıkalım. Ee, yarın öğlene varırız dedik de biz bu gidişte akşama kadar da zor varacağız gibi. Çünkü yol bitmiyor abi. yüz kilometrelik yolu iki saatte gidiyoruz arkadaşlar. Ee, ondan dolayı sıkıntılı bir durum yani. Bir daha böyle bir şey taşır mısın? Düşünmem lazım. Çünkü abi tamamen ee, sabır işi. Yani herkes getiremez bu karavanları. Yani en ufak bir hata affetmiyor yani. Çünkü en ufak bir hatada arkası savur veriyor. Arkayı savurduğu gibi ağır olduğu için üç buçuk ton arabanın kafayı da sallıyor. Yani sağa sola. Yani Allah muhafaza yoldan çıkarma şeyi bile var yani bunun. Ondan dolayı yavaş yavaş gidiyoruz. Temkinli gidiyoruz. Dikkatli gidiyoruz. Yani bize verilen işi sağ salim teslim etmek için yola çıktık. İnşallah kazasız belasız varırız arkadaşlar. Yol bitmiyor. elli kilometre hızla, altmış kilometre hızla gidiyoruz. Şu an Denizli'ye e, Denizli'ye bir yüz kilometre falan bir yolumuz kaldı. Denizli'den sonra zaten e, Aydın tarafından Bodrum'a döneceğiz. Niye Aydın tarafından? Aydın'ın yolu biraz daha güzelmiş arkadaşlar. Diğer taraf e, çok viraj rampa olduğu için e, hani sıkıntıya gir girmeyelim dedik. Sadece bir otuz kırk kilometre uzatıyormuş. O da önemli değil. Evet arkadaşlar, <clears throat> Denizli'ye girerken <coughs> bir kahvaltıya durduk şöyle. Evet, tırlarımız burada. Yan yana çektik. Birisi iki artı bir, birisi bir artı bir. Dur bakalım Sadullah abinin iki uzun muymuş benden? He, bir metre uzun abi, doğru. Biri sekiz metre, biri yedi metre. Vay be. Abi tır gibi geziyoruz ya. Vallahi billahi. Burası iki artı bir. Burası bir artı bir.
Şu üstü oda. Burası salon, mutfak ama banyosu harbiden yani bildiğin evinizin banyosu gibi kocaman. Duşakabin, muşakabin de var abi. Bak şurası buzdolabı yeri. Bak duşakabin, tuvalet. Bildiğin ev gibi ya. Vallahi billahi. Adam şuraya bulaşık makinesi yeri yapmış. Vay be. Şu basamakları da benim arabanın üstünde arkadaşlar. Şunlar da basamakları, merdivenleri. Evet dostlar. Denizli'ye doğru yaklaştık değil mi Sadullah abi? Kaç? Ortalama kaç şey kaldı?
Aa.
Zafer abi şöyle bir yakından söyle.
Gidiyorum.
Dostlar desene Zafer abi.
Dostlar.
Adam ya.
Abimizi çek.
Eyvallah abi. Abimin mekanındayız. Kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar. Denizli'ye ne kadar kaldı lan Sadullah abi? Buradan Denizli'ye.
Bir saat.
Bir saat mi kaldı? Abo. <laughs> Bize, bize iki saat.
Bir, bir saat. Bir saat, bir saat.
<laughs> Abi biz altmış altmış gidiyoruz ya.
yüz on kilometre değil. He.
Bitmiyor bize. Yok. Dedik şöyle bir kahvaltı yapalım arkadaşlar. Hep beraber oturduk. Midas'tayız. Den, e, nereydi abi?
Evet, Dinar'da.
Ha, Dinar. Afyon Karahisar Dinar'da arkadaşlar. Midas'tayız. Gelirsen, gelirseniz de kahvaltısı güzel. Şöyle abimizin çeşit serpme kahvaltı güzel. Şöyle daha yeni arabaları da çektim. Sadullah'a bak özellikle abi kafadan durdum. Harbiden seninki tam bir metre fazla bak, görüyor musun?
Evet. iki metre.
Sen, seninki iki artı bir.
iki metre. Biraz arkada gidiyor.
Ya ulan ne iki metresi la? Bir metre.
Seninki biraz arkada gidiyor. iki metre abi.
Yok benim kasa boyundan o Alican. Benim kasa boyu kısa, Sadullah abininki uzun ya. O ondan dolayı. Yani bak onun kuyruk uzun şimdi. Bak kafalar aynı. Bak aynalara kadar yan yana getirdim. Evet. Evet Sadullah abim on beş euroya şey aldı. Tişört aldı.
Kaç liraya?
<laughs> on beş euro.
on beş avro.
Avro. <laughs> Abi benim anlamadığım niye avro?
on beş avro ne lan?
He? La on beş euro yazmışlar ya.
Yo.
Euro yazıyorlar orada fiyatlarda.
Ben bakmadım oraya.
Ben de T L sandım. İyi dedim la birkaç tane daha bir tişört alayım. Üstüne bir girdim avro yazıyor. <laughs>
Sana dokunmaz ki.
Alican ne yaptın Alican? Hiç sesin solun çıkmıyor. He, gözünde bir şey yaptın kardeş, bir çizdirdin. Tabi rahat rahat karavanda yattı Alican.
Evet. İki Alican yattı.
Ya git.
Vallahi uykumu aldım ya.
Biz de iki büklüm Sadullah abiyle.
Vallahi ben yerde yattım ya.
Ne dedim?
<laughs>
He.
Dostlar hepimize afiyet olsun. Evet dostlar yemeğimizi yedik. Üstümüzü soyunduk. Şöyle karavanın içinden bir de arabayı çekeyim dedim. Abi durduk. <laughs> Üstümüzü soyunduk çünkü çok sıcak abi Denizli. Denizli'yi çıktık. Ee, Denizli'yi çıktık arkadaşlar. Artık Aydın istikametinden doğru Bodrum'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani arabada klima da yok. Gerçekten çok sıcak.
Yani kusura bakmayın arkadaşlar, atletle çıkıyorum ama gerçekten çok sıcak burası. Mecbur çıkartmak zorunda kaldım. Ee, çünkü bunalıyoruz. Alican kardeşimle beraber yolculuğumuza tam gaz devam. Sadullah abiyle zaten oğlu Alican var. Bir de bizim e, dostlar. Zafer abi var bizim dostlar diyen. Onlar da önümüzde gidiyorlar arkadaşlar. Yaklaştık, bir şey kalmadı inşallah. Ee, ilk defa rekor kıracağız. Yani uzun yolda en uzun yolculuğumuz olacak bu, değil mi Alican?
Aynen.
He? <laughs>
kırk altmış, kırk altmış.
Ama acısını çıkartacağız abi. Kendimizi denizin sularına atacağız. Mangalımızı yakacağız. Semaverimizi yakacağız inşallah. Devam ki. Evet dostlar. Hadi tişörtleri çıkaralım Alican. Yandık. Arkadaşlar şu an saat beş buçuk. Ee, daha Aydın'a varamadık. Akşam sekiz olduğunda tam yirmi dört saat olacak. elli kilometre hızla, altmış kilometre hızla bu kadar gelebiliyoruz. İşte böyle e, acıktık, bir yemek yedik söyleme sahip. Şimdi Aydın, Aydın'dan sonra artık inşallah Bodrum arkadaşlar. Bodrum'da sahilde kalmayı düşünüyoruz. Orada sabah diyoruz bir denize girer çıkarız, sonra karavanları teslim ederiz gibisine bir plan yaptık. Olursa bakalım.
Evet dostlar, artık e, bir saate kadar inşallah Bodrum'da olacağız gibi. Muğla'ya geldik sayılır. Abi çok rampa var. Arabayı dedim biraz bir dinlendirelim. Sadullah abiyle bir çay molası verdik. Şöyle kabuğu da açtım. Biraz havalansın abi. Araba kendine, çünkü rampalarda üç buçuk ton olduğu için bayağı bir yoruyor abi. Evet, Sadullah abinin makinayı da çekeyim. Bu da sekiz metre olan. Oo Sadullah Bey. Hani söyledin mi çay Sadullah Bey?
Söyledim çay geliyor şimdi.
Söyledin mi? Hani getirmişsin yazı.
Ya yanıyorum oğlum, ne yapayım?
Ankara'da seni böyle göremiyoruz şortlu mortlu.
Sen kendine bak diyor.
Zafer abi dostlar da ya.
Az kalsın dayını arayacaktım.
Niye?
Görüntülü.
Niye?
Görüntülü.
Sadece dayım.
He.
Arasaydın.
Arayacaktım da dedim orada otururken dedim.
Evet dostlar, saat on, e, yirmi dört saate geçtik arkadaşlar. Dün saat sekizde, akşam sekizde yola çıktık. E, Bugün saat on, tam yirmi altı saat oldu değil mi Alican? yirmi dört, yirmi altı, evet yirmi altı saat.
yirmi dördü geçtik.
Bu arada arkadaşlar hani atlet duruyorum. Çok özür dilerim. E, hava çok sıcak çünkü. Şu an e, Milas, Milas karşımızda arkadaşlar. Milas, sen baksana hacı. Milas karşımızda arkadaşlar. Rampayı iniyoruz. Ee, buradan artık Allah nasip ederse Bodrum'a sahil kenarına çekeceğiz. Yatacağız. Sabah kalkacağız. Duşum, e, hani denizimize menizimize gireceğiz. Ondan sonra Allah nasip ederse inşallah araçlarımızı bırakıp tekrar dönüş işini bırakıp döneceğiz. Şimdi karanlık olduğu için arkadaşlar videoyu kısa tutuyorum. Yarın görüşmek üzere. Evet dostlar, pazar sabahından Bodrum'dan herkese selamlar. Dün akşam saat on gibi, on bir gibi Bodrum'a indik. Yemeğimizi yedik, dinlendik. Ondan sonra dedik pazar sabahı adamlara indireceğiz. Konuma geldik. Şimdi buradan da artık araçlarımızı indireceğiz. Denize gideceğiz Sadullah abiyle beraber. Sadullah abi mayışmış zaten, şöyle yatıyor. Yoruldu ama adam abi. yirmi sekiz saattir yollardaydık. Alican şurada yatıyor.
yirmi dokuz saat.
yirmi dokuz saat mi? <clears throat> Zafer abi de üstte yatıyor. Şöyle. O ne lan? Zafer abi şaşal mı attın yukarıdan? Ne ne ya? Şaşal geldi lan.
Durum böyle dostlar. Ve mutlu son arkadaşlar. Karavanlarımızı indirdik. Şimdi sahile geldik. Evet Sadullah abi.
Deniz mükemmel.
Alican Bey'e salla bakalım. Deniz tertemiz la abi. Tüccaroğlu oto kurtarma. Mekana geldik. Evet dostlar, karavanlarımızı indirdik. Ee, denizimize girdik, yüzdük, eğlendik değil mi Alican? Sadullah abiyle ayrıldık arkadaşlar. O yatağında bir traktör vardı, ona gitti. Biz de Söke'de sağ olsun Fuat abi bize bir dönüş işi ayarladı. Şu Egea'yı alacağız. Bir de Aydın'da bir aracımız var, onu da alacağız. İnşallah ondan sonra artık istikamet Ankara diyeceğiz arkadaşlar. Fuat abi sağ olsun bizimle ilgilendi. Onlar da burada Söke'de, Aydın'da.
Yolu düşen bütün dostlarımızı bekleriz. Söke'de her zaman yol üstündeyiz.
Her zaman.
yedi yirmi dört.
Abi bir de bizim bir de bizim bir sloganımız var abi. Dostlar desene şöyle. <laughs>
<laughs> Dostlar.
Ee, Allah razı olsun. Fuat abim gerçekten ilgilendi. Ee, Söke'de de arkadaşlar hani kurtarıcı ihtiyacınız olursa Fuat abimiz yedi yirmi dört telefon açık, zaten emniyette de çalışıyor. Ee, her daim yardımcı olur. Bodrum, Muğla, işte Söke, Aydın ve Kuşadası, Didim çevre illerinde ihtiyaç halinde ben şöyle numarasını sağ üst köşeye koyayım.
Kuşadası, Didim.
Hani ihtiyaç halinde Fuat abimiz her zaman yedi yirmi dört yardımcı olur. Burada da dostlarımız var. Kardeşim adın neydi?
Faruk.
Faruk.
Ha İsmail. Faruk bizi zaten lambalarda gördü.
Ha, önüne atlıyor.
Ben <laughs> ben gördüm ha bizim tamam tamam dedim, tanıdık
Merak heyecandan.
Arabanın arkasındaki yazıyı kim yazdırmış bir sorsana Fuat abi.
çıktı. He. Hele bak daha yeni fark ettim ha, benim yazımın aynısı. Güzel olmuş ama bak. Çektiklerim için pişman değilim, aklım hala çekemediklerimde. Ben nasıl benimle şey yaptın değil mi?
Vallahi yazlar yazdım.
<laughs> Fuat abin önemli.
Fenomen olmak böyle bir şey işte.
<laughs> Eyvallah abi.
İzinde takipteyiz evelallah.
La abi bilmiyorum bunu kim kullanıyor?
O kullanıyor, babası kullanıyor. Biz dört beş kişiyiz.
Nasıl arkadan fotoğraf video çeken oluyor değil mi?
Muhakkak.
Ben de görüyorum abi, arkam tam lambalar duruyor mu? Millet fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Sırf o yazı için.
Adamlar seni çekmese beni mi çeksinler ya?
Evet. <laughs>
Sen Türkiye mal olmuşsun.
Eyvallah abi, eyvallah. La abi işte herkes standart gülümse çekiyorum, gülümse çekiyorum.
Yalnız Fuat abi buralar çok sıcak. Yanıyoruz Fuat abi. Yandık, kavrulduk. Vallahi var ya.
Biz yananında,
Daha bir gün denize girdin
Ayak
yananında,
ha.
kaslarımız falan gerildi yani var ya.
yananında görürüz. O da bizim işimiz.
Daha bir gün denize girdin ha.
Kuruduk. <laughs>
Dün abi Denizli'ye kadar pantolonla geldik.
Her zaman bekleriz, her zaman.
Denizden sonra artık çıkardık pantolonları. Üstümüzü üstümüzü çıkardık.
Tabii tabii. Şimdi biz acil Ankara çıkıyor.
Yandık.
Buradan böyle gidiyorsa Ankaralar bize adamlar da yoksa da onunla geliyor.
He.
Böyle değil işte kardeşim. Burada pantolon giyersek millet gülüyor.
Abi burada pantolon giyince millet bir tuhaf bakıyor. Ankara'da da şortla gezince millet diyor ki la sen esnaf adamsın diyor. Geçen mesela abi İzmir'den geldim şöyle şortla, adam bakıyor la diyor la bu, bu nereden gelmiş diyor.
İvedi'ye geldi. İvedi'ye geldi böyle tatil havasında.
<laughs> He, herkes bana bakıyor.
Sen nasıl esnafsın diyorlar.
<laughs>
<laughs>
Ya aslında değişik coğrafyalar, değişik kültürlere gidip görmek lazım.
Aynen.
Aynen aynen.
Biz Türkiye'yi seviyoruz ama malum bazı yerlerde de ister istemez oranın görenlere de uymak lazım.
Her yerimiz güzel. Her yerimiz.
Kesinlikle.
Evet, evet, evet. Ama bu Ege tarafını ben ayrı bir seviyorum yani. Orman olsun, deniz olsun harbiden.
Vallahi muhakkak takip eden vardır. Benim özellikle İstanbul, özellikle İstanbul, sonra Ankara söyleyeceklerim var. Burası şirin bir tatil beldesi. Buraya geliyorlar. Burası sakin, şirin, kendi halinde insanların olduğu bir. Siz orada trafikten dolayı sağdan soldan makas atarak geçiyorsunuz ya. Burada da aynısını yapıyorsunuz. Burası tatil cenneti olduğu kadar tarımla gelişmiş, tarım olan bir yer. Köylü insanız, traktörlerimiz var bizim.
Evet.
Ya da hayatında ayda bir iki kere şehre çıkmış insanlar var. Böyle sağlı sollu geçiyorsunuz ya, arkanızdan hiç iyi anılmıyorsunuz, haberiniz olsun. Lütfen sinirinizi, stresinizi geldiğiniz yerde bırakın. Buranın kurallarını, bu, buranın doğasına uygun hareket edelim. Yani bir İstanbul'da araba kullanmakla Ege'de araba kullanmak sizin çok iyi şoför olduğunuz anlamına gelmiyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Çok çok güzel bir noktaya değindin abi.
Kesinlikle. Eğer böyle yapacaklar varsa gelmeyin kardeşim. Biz öyle İstanbul'u istemiyoruz burada.
Eyvallah.
Gelin beraber uyum içinde, ahenk içinde hep beraber eğlenelim, tatil yapın, yardımcı olalım. Üzülüyoruz. Sabah beşlerde gündüzleri burada düz yollarda uyukluyorlar, bilmedikleri yolları. Biz çok aileler, canlar gitti, çok insanlar aldık.
Evet. Ya ya.
Biz bu işi meslek olarak yapıyoruz ama üzülerek yapıyoruz. Lütfen Yavaş gidelim, düzgün araba kullanalım, sakin kullanalım.
Evet.
Adam sağdan geçiyor, bir de korna çalıyor, el hareketi. İstanbul senin olsun, biz İstanbul'da gözümüz yok. Ama Ege'yi de bize bırak ya.
Aynen. Abi çok çok güzel çok güzel bir konuya abi değindin
Yani bize uymayacaksanız gelmeyin kardeşim, biz böyle tatilci istemiyoruz.
Ambulans ne yapmıştı abi?
gerçekten.
Kırmızı ışıkta bekliyorduk.
Bekler abi.
on kilometre geride. Kırmızı ışıkta bekliyoruz. Ambulans arkadan geliyor. Millet resmen çatal yaptı. Açtı yolu.
E, fermuar sistemi yaptı ha.
Sağlı sollu. Ferman.
Şaşırdım ben.
Burada öyle abi.
Bizim orada bak yok. Daha bir de ambulansın arkasına takılırlar.
Aynen.
Biz burada, biz tepe lambamız yanık bir yere giderken insanlar bize yol verirler.
Çok güzel yerden konuldu.
Bak bizim geçiş üstünlüğümüz yok.
Acil gittiğimizi anlıyorlar.
Biz tepe lambasını yakarak bir yere gidiyorsak bilirler. Korna bile çalmadan bize yol verirler.
Helal olsun vallahi.
Biz de işimiz yokken kapatırız.
Çok güzel bir noktaya değindin abi. Dediğin gibi şimdi buradaki insan e, hani şehir ortamını bilmiyor. Hani çok trafiğe bir girmiş bir insan değil.
Abi bizim insanımız köylü insanı.
İstanbul'dakiler, Ankara'dakiler, hani büyük şehirdekiler de buraya gelince dediğiniz gibi makas ata ata gidiyor. Yok şuradan geçiyor, buradan geçiyor. Adamlar da tehlikeye atıyor. Onlar da yani çok kötü bir durum.
Acele, acelen ne abi? Fabrikaya mı yetişiyorsun? Ödemen mi var?
Aynen.
Sen tatile gelmişsin. Otele yarım saat geç gir ya.
Aynen.
Kendisini de ailesini de risk atıyor.
Ya bir gün geç giriver ya ne olacak? Geze geze git dinlene dinlene ya.
Bizi burada kazalarda on kazaya gidiyorsak sekizi tatilci, ikisi yerlidir. Biz burada tatilciler daha çok yollardan topluyoruz.
Evet.
Üzülüyoruz. Adam böyle geçiyor.
Aynen.
İleride bizi bekliyor. Niye? Kaza yapıyor, uçuyor, bizi bekliyor çünkü. İstemiyoruz biz böyle tatilci de istemiyoruz.
Dalgın dalgın gidiyor. Yorgun yorgun gidiyor.
Kaza bela arız olabilir. Arız herkesin başına gelir ama kazaya karşı.
Ya uyuyor ya dalıyor.
Çünkü biz kazalardan para da almıyoruz. Ölümlü kazalardan asla para almıyoruz. Bu sene bir on beş yirmi tane olmuştur. Hiçbirinden para almadık. Özü, ölümlü kazalardan para almayız.
Tecrübe konuştu abi işte. Çok güzel örnekler verdi.
Helal olsun. Vallahi helal olsun abi.
Abi adam ailesi gitmiş.
Tecrübe konuştu.
Arabasını ne yapayım ya? Can gitmiş ortada.
Yani.
Helal olsun vallahi Fuat abi.
Anlayış yok abi. Anlayış yok. Yani herkes bilgiliyim diyor da bizim Türkiye'nin derdi bu. Eğitimsiziz kesinlikle. Cahiliz, benciliz. Kendimiz düşüyoruz. Adam bir an önce otele gidecek. Kardeşim on dakika sonra git. Yarım saat sonra.
Hemen benim işim hallolsun, ben gideyim ya.
Bir gün sonra git ya. Adamlar tabutlarla gidiyor. Vardı geçenlerde oldu. Birisi Sök Hastanesi, biri Kuşadası, ikisi Adnan Menderes İzmir'de. Belki günlerce birbirini göremediler. Yazık yani insanlara.
Aynen. Aynen. Abi ben de burada sonlandırıyorum. Fuat abi başka bir mesajın var mı?
Biz herkesi seviyoruz. Yolu düşen, dostane gelen herkese kapımız açık.
Eyvallah, eyvallah. Özellikle çekiciler mi diyeyim?
Çekiciler başta zaten.
Eyvallah. Söke'de tarafından geçerseniz mutlaka Fuat abiye uğrayın arkadaşlar.
Dostlarımızın dostlarını her zaman açıyoruz.
Tüccaroğlu oto oto kurtarma yani.
Şöyle tabelayı da göstersem, bir de biz burada milletin başaramadığını yapamadık.
Ha birlik mi abi? Birlik mi?
beş altı kurtarıcı hep beraberiz bir arada.
Abi ne güzel ya. Birlik beraberlik çok iyi bir şey. Yani birlik olmayınca abi affedersin e, amme hizmeti veriyorsun.
Harbiden de öyle yani. Özellikle bu hani yeni başlayanlar falan da öyle. İşte hani gideyim yapayım iş yapayım ama kazanamıyor, bir şeyin farkında değil ki abi. Her şey uçtu gitti. Geçen sene altı yüz elli liraya aldığımız lastik bugün bin yedi yüz lira oldu. Mazot zaten aldı başını gitti.
Aldı başını.
Ee, yani.
Yağ değişimi ya. Yağ haftada on beş günde bir yağ değiştiriyoruz. Kaç lira oldu abi? Kaç liraydı?
Ya.
Kaç lira oldu? Araba haftalık yıkamaya veriyoruz. Sadece yağlama yıkamaya verdiğimiz para beş yüz lira.
Aynen, aynen, aynen.
Şanzıman yağı batıyor, gidiyor.
Aynen.
Hayırlısı, ne yapalım? Biz herkesi seviyoruz.
Aynen.
Sorun yok.
Dostlar şimdilik görüşmek üzere. Sadullah abiyle beraber kapanışı yapacağız inşallah.
Emanet, Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar dostlar. <laughs>